Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomla karşınızdayım. Bugünkü konumuz kesir problemleri. Kesir problemlerinde TYT'de bir soru garanti geliyor. Şu anki karışık durumda AYT kısmında düşünürsek belki soru sayımız artabilir. Kolay bir konu. Soru sayımız artsa da artmasa da bu konudan soru kaçırmamamız gerekiyor. Haydi o zaman başlayalım kesir problemleri. Şimdi kesir problemlerinde şimdi kesirli bir ifade verecek bana. İşte bir ipin 1 bölü 4'ü, 1 bölü 6'sı, 1 bölü 8'i bu şekilde gidecek soru. Şimdi ben kesirlilerle uğraşmak istemiyorum. Bundan dolayı hep kesirlerin paydasını baz alarak işlem yapacağım. Şimdi ilk soru tarzıma geldim. Bana bir sayı vermiş. 128 sayısının 1 bölü 2'sinin 1 bölü 4'ü kaçtır diyor. Bunun nesini al diyor? 1 bölü 2'sini, daha sonra da 1 bölü 4'ünü mü al diyor bana. Şimdi 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm ne geldi arkadaşlar? 64. Şimdi 64 bölü 4 mü oldu burası? Bunlar da sadeleşir. 4'e böldüm 1, 4'e böldüm ne geldi arkadaşım? 16 mı geldi? Bu işlemin sonucu neymiş o zaman? 16'ymış arkadaşlar. Sahra gideceği yolun önce 2 bölü 5'ini sonra kalan yolun 1 bölü 3'ünü mü gidiyormuş? 100 metre daha gitseydi yolun 2 bölü 3'ünü gitmiş olacaktı. Yolun tamamı kaç metredir? Şimdi yolun ne olduğunu bilmiyorum, zaten onu soruyor. Önce 2 bölü 5'ini götürmüş, daha sonra 1 bölü 3'ünü mü götürmüş bana? Şimdi dikkat edelim. Paydayla işlem yapacağım dedim. 5 ve 3'ü baz alarak ben yolun tamamına ne diyeyim arkadaşlar? 5 çarpı 3'ten 15x diyeyim o zaman. Şimdi 15x'lik yolun ne kadarını gitmişim? 2 bölü 5'ini mi gitmişim? Sadeleştirirsem burası ne geldi? 3 mü? 3 çarpı 2'den 6x'ini ne yaptım? Gittim mi arkadaşım? 6x'ini gittim. Şimdi toplam yolum neydi? 15x'ti. 15x'ten 6x çıkarsa ne kaldı? 9x'lik yol mu kaldı gideceğim daha? Şimdi soru zaten bana kalan yolun diyor. Kalan yol ne? 9x mi? Şimdi 9x'in ne kadarını gitmişim? 1 bölü 3'ünü mü gitmişim? Sadeleştirirsem 3x'ini ne yaptım? Gittim mi? 3x'ini gittim o zaman. Daha sonra 3x'ini gittiysem ne kadar yolum kaldı? 6x'lik yol kaldı değil mi? Şimdi bakalım gittiğim yola. 6x buradan gittim. 3x de buradan mı gittim? Toplamda kaç x yol gittim? 9x yol mu gittim arkadaşlar? Bu 9x'lik yolun üstünde 100 metre daha gitseydin diyor. Yani 9x gittim. Bir 100 metre daha gitseydin yolun 2 bölü 3'ünü mü gitmiş olacaktım? Şimdi benim yolum neydi? 15x miydi? Bunun ne kadarını gidecektin diyor. 2 bölü 3'ünü mü gidecektin diyor.
Şimdi yolun tamamını bulalım. Burası 9x artı 100. Hemen şurayı sadeleştirelim. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 5. 5 çarpı 2'den ne? 10x mi? 9x'i karşıya atarsam 10x'ten 9x çıkarsa x'im ne geldi benim? 100. Benden x'i istemiyor. Yolun tamamını istiyor. Ben yolun tamamını ne demiştim? 15x. O zaman yerine yazarsam 15 çarpı 100'den ne geldi arkadaşlar? 1500 metreymiş benim yolumun tamamı. Şimdi Esra bir pidenin 1 bölü 6'sını, sonra kalan pidenin 1 bölü 5'ini, daha sonra da geriye kalan pidenin 1 bölü 4'ünü mü yiyormuş? Esra pidenin kaçta kaçını yemiştir? Şimdi ben kesirlerle uğraşmak istemediğimi zaten söylemiştim sorunun başında. 1 bölü 6'sını yedirdi, 1 bölü 4'ünü, bir de 1 bölü 5'ini mi? Paydadakilerin çarpımı neyi veriyordu bana? Pidenin tamamını mı? 6 kere 4 20, 24. 24 çarpı 5'ten ne geldi? 120x. Ne olsun bu? Pidenin tamamı olsun. Şimdi 120x'in ne kadarını yedim ben? 1 bölü 6'sını mı? Sadeleştirirsem ne geldi? 20x'ini yedim değil mi pidenin? Kalan pidenin diyor. 120x'lik pidenin 20x'ini yediysem 100x mi kaldı? 100x'lik pidenin de ne kadarını yemişim daha sonra 1 bölü 5'ini mi? Sadeleştirdim, ne geldi? 20x'ini gene mi yedim? Sonra da geriye kalan diyor. 100x'lik pidenin 20x'ini yediysem 80x'lik pide mi kaldı? Şimdi 80x'lik pidenin de ne kadarını yedirmiş? 1 bölü 4'ünü mü? Yine sadeleştirdim. 20x'ini ne yaptım? Yedim mi? Esra pidenin kaçta kaçını yemiştir diyor. Şimdi bakalım. Pidenin tamamı kaç x'ti? 120x'ti değil mi? Şimdi yediği kısmı da buraya yazarsam pidenin kaçta kaçını yediğini bulur muyum? Şimdi 20x buradan, 20x buradan, 20x de buradan. Bunları toplarsam 60x mi yedim? Şu x'lerim sadeleşti. Sıfırlarım da gitti. 6 bölü 12'den ne geldi sadeleştirerek? 1 bölü 2 geldi bu oranım. Belirli bir yükseklikten bırakılan misket yere çarptıktan sonra bir önceki yüksekliğin 1 bölü 4'ü kadar zıplamaktadır. Dördüncü zıplamada 1 santim yükseldiğine göre misketin bırakıldığı yükseklik kaç santimdir diyor. Şimdi bu top olarak da çıkar, misket olarak da çıkar, işte basketbol topu falan, bunlar kalıp sorudur. Her kitapta %100 olan soru tarzı. Şimdi şurası benim zeminim olsun. Şurası benim zeminim olsun. Şimdi ben top bırakacağım değil mi buraya? Şimdi bıraktığım yüksekliği bilmiyorum. Zaten onu istiyor. Ne diyeyim ben buna? X mi diyeyim? X santimden bırakmış olayım. Şimdi ne diyor? Bırakılan misket yere çarptıktan sonra bir önceki yüksekliğin 1 bölü 4'ü kadar ne yapıyormuş? Zıplıyormuş. Şimdi ne oldu? X santimdi. Buradan yere geldi değil mi? Şimdi yukarıya çıktığını istiyor benden. Çünkü bir önceki yüksekliğin çarptıktan sonraki 1 bölü 4'ü kadar diyor. Önceki yüksekliğim neydi? X miydi? X'in 1 bölü 4'ünü aldım. X bölü 4 mü oldu?
Daha sonra tekrar aşağı bıraktım. Daha küçük şekilde x bölü 4'ten daha küçük yükselecek değil mi? O zaman bu x bölü 4'tü. X bölü 4'ün de 1 bölü 4'ünü mü al diyor? Yani burası ne oldu arkadaşlar? X bölü 16 mı oldu? Daha sonra tekrar aşağı indi bu top. Misket özür diliyorum. Yukarıya mı çıkış yaptı tekrar? X bölü 16'dan neyini alacağım bunun? 1 bölü 4'ünü mü alacağım? Yani burası ne oluyor çarptığım zaman? X bölü 64 mü oluyor? Bu birinci sıçrayışım, bu ikinci sıçrayışım, bu da üçüncü mü? Dördüncü zıplamayı bulmam lazım. Tekrar aşağı indim ve tekrar çıkış yaptım. X bölü 64'ün neyini alacağım gene? 1 bölü 4'ünü mü alacağım? Burası da ne geldi arkadaşım? X bölü 256 mı geldi? Dördüncü sıçrayışta ne yapmışım? X bölü 256 santim mi yükselebilmişim? Ve bunun ne kadar olduğunu vermiş soru bana. 1 santim mi? İçler dışlar yaparsam benim x'im ne geldi buradan? 256 santim geldi arkadaşlar. Devam ediyorum sıradaki sorumla. Bir şişenin içinde bir miktar su vardır. Şişeye 4 litre su eklenirse şişede x litre su mu oluyormuş? Eğer şişeden 2 litre su alınırsa şişede x bölü 5 litre su mu kalıyormuş arkadaşlar? Buna göre şişeden 1 litre su alınırsa kaç litre su kalır diyor. Şimdi ben şu şişeyi bir çizeyim. Daha doğrusu çizmeye çalışayım. Çizimim çok kötü. Şimdi dikkat edelim. Şimdi bu şişenin kendisinin bir nesi var arkadaşlar? Ağırlığı var değil mi? Şimdi bakıyorum. Kendisinin ağırlığına ne diyeyim? A mı diyeyim? Şişenin ağırlığına A dedim. A ne olsun? Şişenin kendi ağırlığı. İçine ne koyarsan diyor. 4 litre su koyarsan bu şişede ne kadar litre su oluyormuş? X litre su mu oluyormuş? Bu bir kalsın. Eğer şişeden 2 litre su alırsam, şimdi şişenin ağırlığı A'ydı. 2 litre su alırsam azalacak ve şişede ne kadar su o kalıyormuş? X bölü 5 litre su mu kalıyormuş? Şişeden 1 litre su alınırsa kaç litre su kalır diyor. Şimdi benim neyi bulmam gerekiyor? Şu A'yı bir bulmam gerekiyor değil mi? Önce şişenin ağırlığını bir bulmam gerekiyor ki 1 litre su aldığımda ne oluyor onu bulalım. Şimdi ne yapabilirim ben burada? Şimdi bu da x, bu da x ya. Şimdi içler dışlar yaparsam ben buradan. Şurası a artı 4 bölü x olarak kalsın sabit. İçler dışlar yaptım. 5a eksi 10 eşittir kime? X'e mi geldi arkadaşlar? Şimdi dikkat edelim o zaman. Şimdi bu da x, bu da x değil mi? O zaman bunlar birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. A artı 4 kime eşit? 5a eksi 10'a mı? Attım karşıya. Ne geldi burası? Artı 10 artı 4 5a artı a da buraya eksi a olarak mı geçti? Şimdi burası 14. Burası ne 4a mı? A'yı bulmam gerekiyor. Her iki tarafı 4'e bölersem benim a'm sadeleştirirsem 2'ye bölerek 7 bölü 2 mi geldi?
Şimdi 7 bölü 2 değil mi? Bu da neye tekabül eder? 3,5 litreye mi tekabül eder? Şimdi bu şişeden ne kadar su alacaksın diyor. 1 litre su mu alacaksın diyor. O zaman içindeki su miktarı ne olacak? 2,5 litre olmuş olacak arkadaşlar. 120 tane çikolatanın 2 bölü 5'i X markadır. X marka çikolataların 1 bölü 4'ünden hediye çıktığına göre hediyeli X marka çikolata sayısı kaçtır? Şimdi ÖSYM de bu tarzda soruyor ama biraz daha kafa karıştırıyor. Biraz daha uzatıyor ve siz öğrenciler de maalesef bu tarz sorulardan korkup es geçiyorsunuz. Her zaman uzun soru gerçekten kolay sorudur arkadaşlar. Şimdi 120 tane çikolatam mı var? Bunun 2 bölü 5'i kaç markaymış? X markaymış. Bulalım. 5'e böldüm 1, 5'e böldüm ne? 24 mü? 24 çarpı 2'den 48'i hangi markaymış? X marka çikolata mıymış? X marka çikolataların 1 bölü 4'ünden ne çıkıyormuş? Hediye mi? Şimdi 48'di değil mi benim X marka çikolatam? Ne kadarından hediye çıkıyormuş? 1 bölü 4'ünden mi? Sadeleştirirsem ne geldi? 12 tane hediye çikolata mı var? Şimdi 12 tane hediye çikolatam varsa hediyeli X marka çikolata sayısını soruyor. Zaten ne bulduk bunu da? 12 arkadaşlar. Bir sınıfta kız ve erkekler vardır. Gruba bir erkek gelirse erkeklerin sayısı tüm grubun 1 bölü 3'ü. Gruptan 5 kız giderse kızların sayısı tüm sınıfın yarısı mı oluyormuş? Buna göre başlangıçta grupta kaç kişi vardır? Şimdi kız ve erkek mi var? Bir de bunun grup kişi sayısını bulmam lazım. Şimdi 1 bölü 3'ü demiş değil mi? Kesirden yola çıkarak tüm grubun. Ben gruba 3x diyebilir miyim arkadaşlar? Şimdi 3x'in erkeklerin eğer gruba diyor bir erkek gelirse tüm grubun 1 bölü 3'ü mü oluyor? 3x'in 1 bölü 3'ü ne yapar? X mi yapar? O zaman erkek sayısı ne olacak? X mi olacak? Değil mi? O zaman kızlar ne oldu? 2x mi? Şimdi dikkat et, gruba bir erkek mi gelirse diyor. Şimdi gruba bir erkek gelirse ne olacak burası? X artı 1 olması gerekiyor. O zaman gruba erkek gelmeden önceki hali x eksi 1 mi olması gerekiyor? Buraya ben x artı 1 demeyeyim de. Şimdi x eksi 1 mi olması gerekiyor? Eğer gruba bir kişi gelirse burası x artı 1 olur. Bunlar birbirini götürür, x mi kalır? Yani erkek sayısı ne oldu? X mi oldu arkadaşlar? Daha sonra x eksi 1'den de devam edebilirdim, fark etmez. Hatta x eksi 1'den gidelim, hiç kafa karıştırmayalım, olur mu? Ne diyor? Sınıfa 5 kız, sınıftan 5 kız giderse mi diyor? 2x tane kız vardı. 5 kız giderse 2x eksi 5 tane mi kız olacak?
Şimdi şuraya dikkat edelim. Kızların sayısı tüm sınıfın yarısı mı oluyor? Şimdi kızların sayısı tüm sınıfın yarısıysa diğer yarısı da erkekler değil mi arkadaşlar? O zaman bu da yarısı, bu da yarısı. Bunlar birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda değil mi? Yani 2x eksi 5 eşittir kime? X eksi 1'e mi? Karşıya atarsam x ne geldi buradan? 4 mü geldi? Grupta kaç kişi vardır diyor. Grup sayısı dikkat edelim yalnız bak. Ben gruba ne dedim? 3x dedim ama burada doğru evet. Direkt yerine yazarsam 4 çarpı 3'ten ne geldi arkadaşım? 12 kişi gelmiş oldu. Başlangıçtaki kişi sayısını soruyorsa direkt aynen 12 diyebilirim. Devam ediyorum sıradan. Tiyatro salonuna gelen grupla alakalı salona 180 kişi gelmiştir. Erkeklerin 1/5'i, kadınların 1/3'ü X sahnesini izlemiştir. X sahnesini seyretmeyen kadın sayısı erkek sayısının 2 katından 16 eksiktir. Buna göre X sahnesini seyreden kadın sayısı kaçtır? Karmaşık duruyor ama bunu şu şekilde basitleştirebiliriz arkadaşlar. Şimdi erkek ve kadın mı var? Şimdi paydadan yola çıkarak dikkat edelim. Erkeklere ne diyeyim ben? Kişi sayısına 5x diyeyim. Kadınların kişi sayısına ne diyeyim? 3y mi diyeyim? Bunlar farklı. Şimdi toplamda kaç kişi varmış salonda? 180. O zaman 5x artı 3y'nin neye eşit olduğunu biliyorum ben arkadaşlar. 180'e mi? Şimdi 5x'in ne kadarı 1/5'i mi diyor? Sahneyi izlemiş. Sadeleştirirsem x'i ne yaptı? İzledi mi? Peki 5x'in x'i izlediyse 4x'i ne yaptı? İzlemedi değil mi arkadaşlar? Şimdi 3y'ye geldim. 3y'nin ne kadarı, kadınların ne kadarı izlemiş sahneyi? 1/3'ü mü? Sadeleştirirsem y'si izledi. 3y'den y çıkarsa 2y'si ne oldu? İzlemedi değil mi arkadaşlar? Şimdi X sahnesini seyretmeyen kadın sayısı. X sahnesini seyretmeyen kadın sayısı ne arkadaşlar? 2y mi? Erkek sayısının 2 katından 16 eksiktir. Erkek neydi? 4x mi? 4x'in 2 katından kaç eksikmiş? 16 mı eksikmiş arkadaşlar? Şimdi herkes 2'nin katı, 2'ye bölebilirim. Şurası 2y eşittir. 8x eksi 16 mı geldi? Herkesi 2'ye bölersem burada. Şunlar gitti. Y'm ne geldi? 8x'i 2'ye böldüm 4x. 16'yı 2'ye böldüm 8 mi geldi? Şimdi soru benden ne istiyor? X sahnesini seyreden kadın sayısı. Yani ne istiyor benden? Y'nin ne olduğunu mu? O zaman ben neyden kurtulmam gerekiyor? X'ten mi? Şimdi o zaman buradaki x'i bir yalnız bırakayım. Eksi y'yi karşıya atarsam, eksi 8'i karşıya atarsam artı 8 mi oldu? Ve herkesi de arkadaşlar ben 4'e bölersem artık x neye eşitmiş? Y artı 8 bölü 4'e mi?
Benden x istiyordu, o yüzden bunu yapmam gerek. Y'yi istiyordu, o yüzden bunu yapmam gerekiyor. O zaman şurada yerine yazalım. 5 çarpı x gördüm, ne yazacağım? Y artı 8 bölü 4 mü yazacağım? Artı 3y eşitmiş kime? 180'e mi? Hemen bir payda eşit diyelim. Şurayı da dağıtalım. 5y artı 40. 4 kere 3 ne? 12y bölü 4 eşitmiş kime? 180'e mi? Şimdi 5y 12y daha 17y artı 40. İçler dışlar yaparsam 180 ile kimi çarpmamı istiyor? 4'ü mü çarpmamı istiyor arkadaşlar? 180 ile 4'ün çarpımı da ne yapar? 680 mi yapar arkadaşlar? 40'ı karşıya attım. 17y eşittir. Ne gelir buradan arkadaşlar? Yok, burası 680 değil, 720 yapar pardon. 40'ı karşıya atarsam 720'den 40 çıkarsa 17y kime eşit? 680'e mi? Herkesi ben buradan 17'ye bölersem y'm ne gelmiş oldu arkadaşlar? 40. Zaten soru benden ne istiyordu? Bu tiyatroyu izleyen kişi sayısı, kadın kişi sayısı, o da y idi. Niye eşitmiş arkadaşlar? Bu da 40'a eşitmiş. Bir tabağın kütlesi A gram, 1 bölü 7'si yemek ile doluyken B gram gelmektedir. Kabın tamamı yemek ile doluyken toplam kütlesi kaç gramdır? Şimdi ben kabın ağırlığına ne diyeyim arkadaşlar? Söylemiş zaten, kütlesini A gram demiş değil mi? Şimdi dikkat edelim, bu kabın hacmini bilmem gerekiyor değil mi? Şimdi kabı çizdiğim zaman 1 bölü 7'si yemek ile doluyken diyor ya, 7'den dolayı ben hacme ne diyeyim? 7V diyeyim mi? Hacim nedir? 7V'dir o zaman. Şimdi 1 bölü 7'si yemek ile doluyken diyor. 7V'nin 1 bölü 7'sini alırsam ne gelecek? V'si yemek ile dolu mu? Ne kadarı boş, boş peki? 7V'den V çıkarsa 6V'si boş değil mi bu tabağın? Şimdi bu kaç gram geliyormuş? B gram mı? Şimdi kabın kendi ağırlığı var. V gramda yemekle dolu. Bu ne kadar oluyormuş? B grama mı tekabül ediyormuş arkadaşlar? Şimdi kabın tamamı yemek ile doluyken kabın tamamı ne? 7V değil mi? Bu kabın da kendi ağırlığı var. A mı bu da? O zaman bunun neye mi eşit olduğunu soruyor. Şimdi ben burada ne yapmam lazım? Bak dikkat et. Burada da V, burada da V mi var? O zaman ben bu V'leri ne yapayım? Yalnız mı bırakayım arkadaşlar? Karşıya atarsam V eşittir ne geldi? A eksi B mi geldi? Şimdi şurada da yerine yazarsam A artı 7 çarpı A eksi B mi oldu burası? Burası A artı içeriye dağıtırsam 7A eksi 7B mi? Toparlarsam 8A eksi 8B neymiş? Kabın tamamının dolu olmuş hali 8A eksi 7B pardon arkadaşlar.
Mine elindeki paranın 2 bölü 5'i ile tanesi 10 TL olan kitaplardan 4 tane mi alıyormuş? Geriye kalan parasının 1 bölü 3'ü ile fiyatı aynı olan silgilerden 5 tane mi alıyormuş? Bir silginin fiyatı kaç TL'dir diyor. Şimdi elimdeki paranın ne olduğunu bir bulayım ben. Şimdi bir 2 bölü 5'ini aldırmış, bir 1 bölü 3'ünü aldırmış. Paydadan yola çıkarak bunların çarpımı ne yaptı? 15x mi? O zaman benim param neymiş arkadaşlar? 15x miymiş? Şimdi 15x'in ne kadarıyla 2 bölü 5'i ile ne almış? 10 TL olan silgilerden 4 tane mi almış arkadaşlar? Şimdi sadeleştirirsem burası ne gelecek? 3 mü? Yani 6x. 10 çarpı kaç tane almış? 4 tane mi almış? 6x eşittir 40 mı burası? Ve herkesi 6'ya bölersem x'in fiyatı ne oldu? Sadeleştirelim. Herkes 2'ye bölünür. 2'ye böldüm, 20 bölü 3 mü geldi arkadaşlar? Şimdi uğraşmayacağım, böyle kalsın. Geriye kalan parasının 1 bölü 3 ile diyor. Şimdi dikkat edelim. 15x'in ne kadarı gitti? 6x'i mi gitti? Ne kadarı kaldı o zaman? 15x'ten 6x çıkarsa 9x'lik param mı kaldı? 9x'in de 1 bölü 3'ü ile fiyatı aynı olan silgilerden 5 tane mi alıyor? O zaman fiyatım 10'du. 5 tane mi alış yaptım? Burası ne geldi? 3. 3x 50 mi oldu? 3x için 50 mi verdim? Ben x'in ne olduğunu zaten biliyorum. 3 çarpı 20 bölü ne oldu arkadaşlar? 3 mü? Sadeleştirirsem burayı. 20 tanesi neymiş? 50 mi? Benden ne istiyor? Bir tanesinin fiyatını mı? O zaman bir tanesini bulabilmem için herkesi neye böleceğim? 20'ye mi? Herkesi 20'ye bölersem bak bunlar gider. Bir silgi mi oldu burası? Bir silgi eşittir. Ne burası? Sıfırlarım giderse 5 bölü 2'den neye eşitmiş arkadaşlar? 2,5 TL'ye eşitmiş. Geldim son soruma. Bir kesrin payına 4 eklenip paydasından 2 çıkarılırsa kesrin değeri 3 oluyor. Eğer sadece payından 1 çıkarıldıysa kesrin değeri 1 bölü 2 olacaktır. İlk kesrin pay ve paydasının toplamı nedir? Şimdi bir kesrin payına 4 mü ekle diyor. Şimdi kesir bulalım. X bölü y mi? Pay ve paydasının toplamını istiyor. Yani x artı y'yi mi bulmam gerekiyor arkadaşlar? Payına ne ekle diyor? 4 ekle diyor. Paydasından ne çıkar diyor? 2 çıkar ve bu kesrin değeri 3 mü oluyor diyor. Daha sonra eğer sadece diyor payından 1 çıkarılırsa. Şimdi paydan 1 çıkarılırsa buradan gitti. Y'ye hiç dokunma diyor. Bu kesrin değeri de 1 bölü 2 mi olur diyor. İlk kesrin pay ve paydasının toplamı nedir diyor. İki tane denklem var elimde. İçler dışlar yaparsam burada x artı 4 eşittir 3 çarpı y eksi 2'ye mi arkadaşlar? Hemen şu 3'ü içeriye dağıtırsam ne oldu? 3y eksi 6 mı oldu?
Şimdi x'i bir yalnız bırakayım burada. Karşıya atarsam 3y eksi 6 eksi 4 olarak mı geçti? Benim x'im ne geldi arkadaşlar buradan? 3y eksi 10 mu geldi? Bu bir kalsın. Geldim burada içler dışlar yaptım. 2 çarpı x eksi 1 eşittir y'ye mi? Hemen içeriye dağıtırsam 2x eksi 2'ni kime eşitmiş? Y'ye mi eşitmiş arkadaşlar? X ile y'nin toplamını istemiyor muydu? O zaman ben de toplamını bulayım. X'im neymiş benim? 3y eksi 10 değil mi? X 3y eksi 10. Y neymiş? 2x eksi 2 mi? Taraf tarafa toplarsam bak burası x artı y oldu. Burası 3 y artı 2x. Eksi ne oldu? 12 mi olmuş oldu arkadaşlar? Şimdi bunları buraya atarsam eksi 12'yi karşıya atarsam 12 eşittir 2y artı ne oldu? X mi oldu? Şimdi benden x artı y'yi istiyor. Ben buradan sonra neye dikkat etmem gerekiyor arkadaşlar? Vereceğim değerlere. Örnek veriyorum. Buraya 0 veremem. 2 verirsem burası ne olacak? 5. Mesela şıkta 7 varsa neyi işaretleyeceğim? 7'yi. Ya da buraya 3 verebilir miyim? Veremem. 4 veririm. 4 verirsem burası ne olacak arkadaşlar? 4 mü olacak? 4 ile 4'ün toplamından ne olacak toplamı? 8. Artık buradan sonra ne? Şıkka göre hareket edeceğim. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Eğer videolarımı beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bundan sonraki videom deneme olacak arkadaşlar. Her 3 konuda bir deneme yapacağımı söylemiştim. Oran orantı, sayı problemleri ve kesir problemleri ile alakalı deneme çözeceğim. Diğer videomda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar.